Yeni Golf sekiz ile beraberiz. Anahtarını beğendim. Hadi geçelim içeri. Arabayı kilitledim. Nasıl geçeceğiz? <laughs> Musa'cığım nasıl buldun jantları?
Bismillah paket.
Bismillah. Selamünaleyküm paket. Bu modifiyeciler hemen bir difüzör, egzoz ucu görüntüsü falan verebilirler. seksen bir. Yani veriler de öyle yazıyor. Hemen bir millette şey var. Doğruları hiç kimse alkışlamıyor, yorum yazmıyor. V A G grubu Volkswagen bu işi yapıyor ya. Arkada oturanın kemerinin ötmesi gerçekten hoş, güzel bir özellik. Motorun bir sıfır olduğunu bilmesem hani bu tepkiyi beklemiyordum. Oo, patiye de kalıyoruz. Çok atak. Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni Golf sekiz ile beraberiz. Aracımız sıfır, hemen geldi, geldiği gibi testi alalım dedim. Impression paketle beraberiz bugün. Ulaşılabilirliği daha fazla, fiyat performans olarak alabileceği için Impression paketi bugün incelemek istedim. Detaylar fazla, bir sıfır T S I yüz on beygir olmasına rağmen e, motorun gücü, performansı bayağı iyi. Bugün bahsedeceğim hepsinden tek tek. Güzelce inceleyeceğiz. Hemen dıştan başlayalım. Başlamadan önce e, arabayı sağ olsun yine Akgül Motors'tan aldık. Ayhan abi Akgül Motors'a teşekkür ederim. Evet, başlayalım. Dıştan e, led farlar bizi karşılıyor. Tabii ki bu ledler arkadaşlar I Q ledler değil ama normal e, led olmasına rağmen aydınlatması gerçekten muazzam. Detayını zaten araya gireriz. Şu görüntüler falan böyle on numara. Önde de şu tampon çizgileri falan gerçekten beni benden aldı. Yani bu Impression paket olduğu için biraz şey, şurada girinti çıkıntılar var. Böyle beyaz renkte yapmışlar. Güzel, fena durmuyor ama e, Style pakette ve R-Line'da ön arka tamponlar çok daha başarılı, daha sportif. Bence bu görüntü bile sade ama yine sportif duruyor. Style'da geliyordu galiba. Impression Life var. Style'da geliyor. Burada panjurun içinde şurada aydınlatma var. O da çok güzel bir ayrıntı ama bizim aracımızda yok. iki yüz beş elli beş on altı lastiklerimiz var. Nexen marka. Jantlar fena değil ya. Yani bilmiyorum. Musa'cığım nasıl buldun jantları?
Bismillah paket.
<laughs> Bismillah. Selamünaleyküm paket. Ama yok yok gerçekten e, boş paket olmasına rağmen. Ya bunu çekmemin amacı arkadaşlar e, fiyat olarak Golf'ün şu an en alt tabanda yeni Golf sekiz olarak e, eski Golf yedi buçukların fiyatlarına bakıyorum. Onlar bile çok uçuk durumda. Yani ikinci el yedi buçuk alana kadar Golf sekiz almak Bence daha mantıklı olacak gibi. Şöyle bakalım yan tarafta. Yan çizgiler hep aynı mesela. Bak Golf yedi buçukta da bahsetmiştim. Bu Golf'ün klasiği şu arka sütun. Burası hep böyle geniş arkaya doğru yayılarak geliyor. Gayet yine o çizgiyi bozmamış ama önden arkadan tamamen değişmiş. Şurada hafif bir detay var. Bak marşpiyerde detayını çektim. Hem önde hem de arkada şöyle bir girinti çıkıntılar var. Şöyle bir ufak bir çizgi var. Yanda da böyle ince dokunuşlar var yani çok belli olmasa da çalışılmış arkadaşlar. Bayağı detay var. Gelelim arkaya. Arabanın en çok beğendiğim noktası, yorumlara yazın. Önden mi arkadan mı, görüntüsü nasıl arkadaşlar belirtin. Bence arkadan çok daha güzel duruyor. Özellikle şu stoplar on numara. Şurada e, Golf yazısını belirtmişler. Yine aynı şekilde bak unutmadan atlıyordum. Burada da e, çerçevede Volkswagen yazısı var. Güzel olmuş. Bence bunlar ufak detaylar ama güzel detaylar. Stop'ta da e, burada Golf yazısı var. Tabii ki arkada da ledlerimiz var. Kayar ledler yok ama güzel. Bence başarılı. Çok güzel duruyor. Tampon biraz sade gibi geldi. Yine şeyde üst pakette difüzörde şeyler var. E, yalancı egzoz görünümleri yapmışlar. Bunda yok. Boş paket olduğu için. Böyle hemen bu modifiyeciler, bizim gibi gençler şey yapar şimdi, alınca hemen bir difüzör, egzoz ucu görüntüsü falan verebilirler. Böyle biraz sade duruyor açıkçası. Ama e, fena değil. Yani şu arkanın, bagajın düz gelmesi, şuradaki çizgiler falan çok hoşuma gitti. Golf yazısı artık eskiden soldaydı biliyorsunuz. Yeni modellerde işte Passat gibi falan hepsinde başladı. Ortaya aldılar. Bence bu da oldukça şık. Hazır arkadayken bagaja bakalım. üç yüz seksen bir litre. Güzel. Bak bagajda bu yeni bir detay gösterelim. Musa'cığım fark etti bunu. Bak şurada kilitler var arkadaşlar. Durması için. Zor iniyor bak inerken o kilit şeyinden dolayı ama gayet güzel. Yine sınıfında bence yeterli. Oldukça yeterli.
Bagaj kaç litre?
üç yüz seksen bir. Yani verilerde öyle yazıyor. Hemen bir millet bir şey var. Doğruları hiç kimse alkışlamıyor, yorum yazmıyor. Ki yanlış bir şey söyleyince tak yorum. üç yüz seksen bir diye biliyorum. Yani üç yüz seksen dört yüz arası litresi var. Dışarıda aktaracaklarım bu kadar. Tasarımla ilgili. Son olarak şu anahtarı göstereceğim ya. Ben çok beğendim. Bunu I D üçte görmüştük. Tanıtımlarda bu anahtarın görselini görmüştük. Dokunmatik gibi, yani tuş şeyi yok. Aslında tuşlu ama görüntüsü falan siyah üstüne beyaz şeyle, yazı fontuyla yapmışlar. Şu Volkswagen logosu falan çok şık duruyor. Yanlar nikelaj. Güzel. Anahtarını beğendim. Hadi geçelim içeri. Arabayı kilitledim. Nasıl geçeceğiz? <laughs> Arkası güzel ya, beğendim. Eksik hemen bak tak söylüyorum. Burada aydınlatmalar çok güzel. Bak dokunmatik arkada da önde de dokunmatik arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bu. Golf'te C segmenti. Normalde Golf C segmentinin amiraliydi ya. Boş paket ama bence boş paket olmasına rağmen bence koymaları lazımdı. Kol dayamamız yok. Diz mesafesi falan hani ben biraz böyle yatık kullanmayı seviyorum. Ona rağmen gayet başarılı. Burada e, iki tane hava menfezi var. Yine Impression olmasına rağmen burada çift e, çıkış Type-C çıkışlarımız mevcut. Gayet güzel. Baş mesafesi falan çok güzel. Yine dediğim gibi böyle girinti çıkıntı yok ama bayağı başarılı. Saklama alanları hem önde hem arkada segmentine göre çok çok iyi arkadaşlar. Arka şeyini ben sevdim ya, hacmini, ama benim ilgilendiğim taraf ön taraf. Hadi öne doğru geçelim. Bu arada sürüşe geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Sürüşte görüşürüz. Hadi. Şimdi hemen şu ön göğüsten başlayalım. Bir kere yine malzeme kalitesi her zamanki olduğu gibi çok başarılı. Yan kapı üstleri, şu orta göğüs oldukça yumuşak. Hemen şu alta indiğimde yine böyle alüminyum fırçalanmış bir doku var burada. Yani ellediğimde düz ama görüntü olarak güzel bir doku var. Çok güzel duruyor. Tamamen eski Golf'le artık bir ilgisi yok. Bayağı değişmiş. Çok güzel olmuş. E, direksiyon yeni tip direksiyon. Üst paketlerde Style'da başlıyor yine yanılmıyorsam. Şuradaki e, soldaki müzik sistemi ve sağdaki yol bilgisayarı kontrol düğmeleri üst pakette dokunmatik olarak geliyor. Onu da söyleyeyim. Orta ekranımız artık dokunmatik, yine ekranımız var. Önde çok güzel bir hayalet kadranımız mevcut artık. E, hem gündüz hem gece ambiyans olarak da farklı. Burada e, tuşa bastığımızda hem devir saatini kapatıp tek kilometre olarak görebiliyoruz. Bastığımızda kilometre geliyor. Bir daha basınca tek sadece devir saati görebiliyoruz. Eski analog tarzındaki görüntüyü bize getiriyor ekrana. Onun dışında e, kontrolü gerçekten kolay, basit. E, buradaki sağ ve sol tarafta bulunan e, bölmelere istediğinizi atabiliyorsunuz. Ses, işte tüketim, telefon, saat, hangisini istiyorsanız ekrana onu getirebiliyorsunuz. Sol tarafta da yine öyle. Hemen solda yenilik olarak bahsetmek istediğim artık tüm arabalardaki gibi e, burada far kontrolümüz dokunmatik bir şekilde buraya konumlandırılmış. Orta tarafa gelince şimdi e, şu ekrandan bahsettim. Bu ekran oldukça güzel. E, renk ayarlamaları, işte dokunmatik hassasiyeti, Çalışması falan o konuda bir sıkıntı yok. Ha, bu muhtemelen boş paket olduğu için şey, Apple CarPlay yok. Normal Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. O bir eksi. Artık e, klima kontrolleri yok arkadaşlar. Volkswagen'in hep e, bildiğimiz üzere şey vardı, bilirsiniz. Aynı tuş, hep aynı tuş diye hep test ederken şikayet ederdik. Artık klima kontrollerimiz gitmiş. Ekranın içinden kontrol edebildiğimiz e, yeni sisteme geçilmiş sonunda. Bu güzel bir şey. Buradan şu klima tuşuna basarak e, tek bir tuşla aktif edebiliyorsunuz. E, ekrandan bahsetmişken Harman Kardonlarımız yok. E, opsiyon olarak geliyor muhtemelen. Opsiyon demişken şunu da söyleyeyim. Dışarıda söylemeyi unuttum arkadaşlar. Araçta park sensörü yok. Yani tamam, hani Impression paket ilk çıktığında Golf sekiz yoktu. Şu an opsiyon olarak sunuluyor diye biliyorum. E, park sensörü opsiyon. Ama ben olsam boş pakette bile olsa en azından arkaya bir park sensörü koyardım. E, multimedyayı son kapatmadan gelelim bir ses sistemine bakalım.
So can you check? Hand on my forehead, kiss my neck.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten muazzam. Yani V A G grubu Volkswagen bu işi yapıyor ya. Ses sisteminde gerçekten çok başarılılar. Valla onun dışında bakıyorum, şöyle hemen iç mekanı bitirmeden burada üst paketlerde yine akıllı şarj geldiği için burada bir bölmesi var görüyorum ama bizim burada göz olarak kullanabileceğimiz güzel bir gözümüz var. Ve iç malzemesi de güzel. Kadife gibi bir kaplaması var. Oldukça başarılı ve dik olduğu için rahatlıkla telefonu koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, anahtarsız giriş çalıştırma bildiğiniz gibi burada start stop tuşumuz mevcut. Hemen e, vitesin arkasında auto hold, e, yokuş kalkış ve el freni park düğmemiz mevcut arkadaşlar. Onun dışında hemen arka gözde geliyorum. E, burada çift bölmeli bir bardaklığımız var ve bu bardaklıklarımız tuşlu. E, gayet güzel. Şu orta konsol iyi, kullanışlı, yani kullanışlık bakımından güzel ama bana bir tık küçük geldi. Yani derinliği yok. Bu şey kol dayamayı çok seviyorum ya. Ayarlı kol dayamaya bayılıyorum yani. Volkswagen'in yine sevdiğim özelliklerinden biri. Yani iç mekanla aktarabileceklerim bu kadar. Tek şey R-Line'da bildiğim üzere on inçlik bir dokunmatik daha büyük bir ekran var. Yani bu ekranın daha büyüğü aslında. Ee, bence o ekran daha göze hoş gelir. Bu da öyle çok küçük durmuyor ama bakıldığında hani önde güzel hayalet bir kadran var. Yeni bir kadran. Burada da hani böyle daha gösterişli bir ekran olsun isterdim. Ama dediğim gibi Görüntü grafikleri, dokunma hissiyatı, çalışma aralığı falan oldukça başarılı arkadaşlar. Ha, bu arada tam sürüşe geçmeden yeni bir özellik, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Arabanın dört koltuğunda da, arka koltuklarda da, ön koltuklarda da kemer uyarı sistemi var. Arka koltuğa biri otursun, kemerini takmasın, yine ötüyor. Ee, Avrupa standartlarında artık ilerlemeye devam ediyoruz. Ee, Avrupa'da bildiğiniz üzere arkada e, kemer takma zorunluluğu var. Biz de Türkiye şartlarında sadece önde oturanlar. Ya güvenlik olarak her zaman zaten en arka koltuk bile olsa, hani jiplerde, S U V'larda yedi kişilik araçlar bile oluyor. Onlarda bile mutlaka kemer takın ama bu uyarı sistemi, arkada oturanın kemerinin ötmesi gerçekten hoş, güzel bir özellik, onu da söyleyeyim. Gelelim bu yeni bir sıfır T S I yüz on beygir altı ileri manuel şanzımanlı motora. Oldukça e, başarılı. Ben gerçekten hani teste başlamadan önce, arabaya binmeden önce yaklaşık böyle bir otuz kırk kilometre kadar kullandım teste gelene kadar. Şu anda da aracımız doksan üç kilometrede, e, gıcır gıcır dediğimiz tabirle. Ben gerçekten e, şaşırdım. Yani bu tepkiyi beklemiyordum. bir sıfır muhtemelen beygirin etkisi. Beygir, yüz on beygir gerçekten e, yeterli. Yeni teknolojiyle de beraber, yani şöyle söyleyeyim, ben gerçekten bir sıfır ruhsata bakmasam veya motorun bir sıfır olduğunu bilmesem ben bir dört bir arabayı kullanıyorum gibi bir hissiyat olurdu. Onu söyleyeyim. Şöyle bir sürüşe bir bakalım mı? Hatta şöyle bir durayım, bir kalkış yapalım. Oo, patiye de kalıyoruz. Çok atak. Yolda gelirken denedim. Şu an hani öyle yol müsait değil pek ama ikinci viteste doksan beş doksan altı yapıyor. Gerçekten vites aralıkları çok güzel. Yani bir sıfır T S I bir makine kullanmıyorum ben yani. Öyle söyleyeyim. Gerçekten hızlanması falan efsane arkadaşlar. Bu arada o kadar gaza bastım. Ee, biraz yol sesi duyuyorum. Duymuyor değilim. Ama e, önceki Golf yedi buçuğa göre hemen hemen aynı e, yalıtım olarak çok rahatsız edici bir yol sesi almıyor. Sadece biraz böyle aynaların muhtemelen genişliğinden dolayı e, böyle aynalar, çünkü görüş açıları falan çok güzel arkadaşlar. Biraz yol sesi alıyor, almıyor değil. Etli lastikler var, lastiklerin de etkisi olabilir. Ama yalıtım malıtım Hissiyat gerçekten çok güzel. Konforda şöyle, e, bunda yine Style pakette ve R-Line'da bağımsız süspansiyonlar geliyor. E, şu anda kullandığımız araçta torsiyon var. Hani bir şey söyleyeyim mi? Bağımsız süspansiyonlarla falan çok daha güzel olur tabii ki ama o kadar konforlu ki. Mesela şu an önümüzde bir tümsek var. Gerçi önüme de araba geldi. otuzla girdim. Yani sarsma konusunda yok. Gel, gayet başarılı. Öyle söyleyeyim yani. E, süspansiyonların çalışma aralığı çok güzel. Çok güzel e, darbeleri, en, engebeleri çok güzel emiyor. Biraz daha iyileştirme var süspansiyon konusunda, onu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani e, seçenek olarak hani bir beş T S I'da tabii ki otomatik şanzımanlı seçenekleri de var. E, yeni D S G'yi de kullanmak isterim. Şu anda ben altı ileri manuel şanzımanı kullanıyorum. Geçişler, vites geçişleri çok güzel. Vites aralıkları da gayet uzun. Ee, çok fena ivmeleniyor araba. Gerçekten beklemediğim şekilde ivmeleniyor yani arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben. bir sıfır T S I var. bir sıfır bir de E T S I var. Bu multi hibrit denilen kırk sekiz voltluk bir, e, yeni bir elektrikli hibrit, elektrik demek doğru olmaz da hibrit sistemi var. Hatta onda da bunda yok şu an. Hatta yeri var burada, müsait boşluğu var arkadaşlar. E, pilleri falan şu sağ koltuğun altına koyduğunuzda, işte yolda giderken e, ayağınızı gazdan çektiğinizde ve frende kendini şarj edebilen bir sistem. Tabii ki bu yakıt performans olarak çok daha e, kullanışlı olabileceğini düşünüyorum ben. Onu da test etmek isterim. Belki yakın zamanda kanalda onu da yaparız. Şu anda bizim kullandığımız normal bir sıfır e, T S I olan versiyonu gayet e, ben tatmin edici buldum. Tabii ki İstanbul şartlarında hani manuel kullanmak yorabilir ama bence manuel vites araba trafiksiz, onu özellikle belirtiyorum. Trafiksiz bir yolda, İstanbul dışında uzun yolda falan ben e, düz vites özlüyorum. E, manuel vites keyifli ama hani tabii ki tercih orada size kalmış bir şey. Şu anda e, ulaşılabilir olan Impression paketten aktarılacaklarım bu kadar. Bu arada dediğim gibi e, özellikle sürüşte ataklığından, performansından üstüne basa basa bahsettim arkadaşlar. E, o kadar basmama rağmen ben aracı aldığımda, ilk çalıştırdığımda, sabah teslim aldığımda yedi nokta iki yakıt tüketimi vardı. Biraz denemek amaçlı bastım ettim. E, abanmama rağmen araç e, sekiz buçuğa kadar çıktı. Şu anda da sekiz nokta bir litre. E, şöyle söyleyeyim.
Karışık karma tüketimde ortalama yüz kilometre ile bu arabada e, yakalayacağınız yakıt tüketimi altı buçuk yedi buçuk arası olur. altı buçuk hani biraz zor gibi ama yedi yedi buçuk arası, altı sekiz yedi buçuk arası gezmek mümkün. Onu söyleyeyim. Son olarak fiyatlardan bahsedeyim. Şu anda e, Volkswagen'de bu araba iki yüz yirmi üç bin T L ama Nisan ayında veya Mayıs ayında tekrar yüzde yedilik bir zam gelmesi bekleniyor. İlk geldiğinde arabalar yüz doksan altı gibi yanılmıyorsam bir rakamdan sınırlı sayıda gelmişti çünkü. Satıldı. Şu anda üstüne bir zam geldi. Şu anda araçlar iki yüz yirmi üç bin T L bandında. Tekrar dediğim gibi Nisan ayında veya Mayıs ayında bir yüzde yedilik daha zam geleceği söyleniyor. Vallahi aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, umarım test edip de alacaklar için bir nebze yardımcı olmuş oluruz veya merak edenler için merakınız gitmiştir. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, yine her zamanki gibi videoyu beğenmeyi her, her zaman her zaman söylüyorum ama bunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Siz ne kadar videoyu beğenir, ne kadar abone olursanız, abone olmak da çok önemli. Ee, ki benim kanalda sizler için yapabileceğim birçok projeyi, faaliyet videolarda bahsediyorum böyle. Bunlar için hep destek gerekiyor. Sizin desteğinizi görürsem çok daha başarılı, güzel işler yapacağıma inanıyorum. Dediğim gibi sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben bu bir sıfır T S I makineyle, hırçın makineyle biraz daha gazlıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.